Gazi Caddesi'nde polisin dur ihtarına uymayan otomobili kovalayan polis aracı Valilik Kavşağı'na geldiklerinde başka bir araçla çarpışması sonucu yan yattı. Kazada iki polis yaralandı. Gece yirmi iki elli sekiz sıralarında meydana gelen olayda Hamit Kaplan Caddesi'nden Stat Kavşağı'na seyir halinde bulunan polis ekibi eski hastane istikametinden Valilik Kavşağı istikametine seyir halinde bulunan bir otomobil kırmızı ışıkta durmayarak kaçmaya devam ederken polis aracı ise bu sırada Bahabey Caddesi'nden Gazi Caddesi'ne geçiş yapan Özgül Öğün'ün kullandığı araç ile çarpıştı. Kazanın etkisiyle polis aracı yan yatarken araçta bulunan Süleyman ve Ahmet isimli polisler yaralandı. Kazada bir polis devrilen araç içerisinde sıkışması üzerine olay yerine itfaiye ekipleri de sevk edildi. Çok sayıda polisin olay yerine sevk edildiği olayda sıkışan polis memuru uzun uğraşlar sonucu araçtan çıkarıldı. Emniyet Müdürü Mehmet Gülser'in de olay yerine gelerek bizzat yönettiği olayda kaçan altmış sekiz plakalı otomobil ise Farabi Caddesi'nde Akşemseddin Camii yakınlarına geldiği sırada polis ekiplerini görmesi sonucu panikleyerek kaldırıma çarparak durdu. Olayda kazaya neden olan şahıs gözaltına alındı. Kaçan şahsın ehliyetinin bulunmadığı öğrenildi.